Merhaba komşum. Şey yemek yapıyordum da bizim evde pirinç bitmiş. Acaba senden bir rica etsem? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Birazcık sütün de varsa eğer. Teşekkür ederim. Un? Şekerin de var mı? Ay salça da bitmiş. Yoğurt da kalmamış evde. Ay kuzenlerimin canı sucuk çekti. Acaba sende bir kangal var mı? Oh, oh çok güzel. Şey bir de geçen gün Instagram'da bir fotoğraf paylaşmıştım. Üstünde böyle pembeli bir şey vardı. Onu da bir rica etsem. <laughs> Oldu o zaman. Hadi görüşürüz. <laughs> Merhaba Fikret Beyciğim. Şey, Oya Hanımlar nasıllar acaba? Bugün hiç kendisini göremedim de <laughs> merak ettim. Bardak? Bardak. E, bizim evde çocuklar susamış. Bizim evde çocuk öyle bir susamışlar ki su bitmiş bizde de. <laughs> Acaba bir bardak suyunuz varsa. <laughs> Teşekkür ederim. Yeter yeter. Merhaba. Evladım, müzik dinliyorsunuz bangır bangır. Rahatsız oluyorum ama. Kulaklıktaki müzik aşağı kattan duyuluyor. Emekli öğretmenim ben. Bunca sene çalıştım, çalıştım. Artık yeter. Artık huzur istiyorum. Şu müziğin sesini kısarsanız birazcık. Peki, kısarım. Sevinirim. <laughs> İyi akşamlar.